Bodyci six pack, benim göbeğim iyice şişti tabii ki Efes içince. Piliç yapıştı yakama ince ince, bırakmıyor sebepsizce. D J keyif yerine gelsin, çal bir şeyler Çince. Pa, pa, ip ince ayrıntılar, sadist kafam serin aksın sular. Kan kırmızısına yakın kalırlar, sadece şiirle yatıp kakılmaz. Kaykılı yüzden hayatın kumarını kazan, varışta Rolex takmak değil dağıtmak amacım başarmak için. Yaşa uzaktan öyle bakılmaz. Pahalı markalar, sushi restoranları, kaliteli takılar, İstanbul'un en güzel kadınları, kalıplı korumalar, akşama ceset kalıntıları, grafitili sokaklar, illegal işin baş mekanı iken İstanbul'dan Almanya'ya uzanır elimiz faya. Büyük adam olmak için gelmediysen dünyaya, küçücük geberirsin anla. Rehberim hatun numaraları kayıtlı, geceleri benleyken Bentley'de misali kemerini bağla. Ya beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Git gide git gide git gide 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 öldür bebeğim ya. Ya beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Git gide git gide git gide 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 öldür bebeğim ya. Hep hayatım retro, çek çek yok sizi çalsın cello. Cello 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 cello. Hmm, bir de kaysın senkron, stabil rap işertir kalemim negro. Negro negro negro. Refresh çekip kendime saplıyorum hançeri, hiç kimselere gerek yok. Yani sessizce karışır kanına, yapışırın adına sarılıp silahına başlat aramaya. Göz göz arpacık otomatik makina, beynini marinasyon. Bu kanımca hepsi bıraksın tadında, bırakması bile gözümde karınca. Ayrıntısı saklı barış kılıcımda. Ben asimile edilmiş burjuvazi kadar fiyakalıyım. Kızım ya şekilsiz tarzını kenara bırak, her an fark edebilirim fiyatınızı. Kaprise gelemem rahat takılırım. Finanse edilir hayatım aklını alır. Peeling cilt bakımı ya da da üstüne çevirir namlularımı yine. Sonra kuzanır domadımanlar tuza buza katılıp dağılır utanmak istemem hiç yapılanları geç kabus bil daha olacaklardan kuşkun olmasın. Kuş misali pırpırışa çırptım kanadımı onca zaman bak ayağım hiç yere sağlam basmaz kaltak bilirsin uçuyorum hala. Ya beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Git gide git gide git gide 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 öldür bebeğim ya. Ya beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Beni öldüreceksin bebeğim ya. Git gide git gide git gide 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 öldür bebeğim ya.